Hayda. 3K'lıktan açman lazım. Solundaki 2K'lıktan açman lazım. En iyileri onlar. İkon açma ama. Gold atmış olamaz. Değil mi? 2 inform herhalde. Ha ne lan bu? Veren saat mi bu? Evet. Feci kötü paket. Devam dedi. Neves. Arkası Real Madrid. Inform. Veir gelecek şimdi. Lan Militao mu? Oo, W abi. Militao ne kadar acaba? Buna Evo Mevo gelir bir de herhalde. 86'ymış ama. Militao 125K. Abur cubur açmak lazım arada. Kickler sağlamdır. Hadi lan. Yok abi, üçgende çalışmıyormuş. Bu ne abi? Aynen, Yıldırım garanti. Dortmund'da Yıldırım kim var? Bu zaten Veir. Brandt. Julian Brandt. Yine çok kötü paket. 2 KFP daha gidiyor. Bu sefer bir şey gelecek hissettim. Aubameyang. Yine bir şey gelmedi reis. Oho. Sonuncu. Oho, Oliver Kahn geliyor. Abi 3'te 2 deriz ya. Kalende kim var? Kesin girmesi lazım kadrona. Çok iyi kaleci. 350K.